Hepinize merhaba arkadaşlar. Videom ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty'deyiz. Yeni bir seriye başlayalım. Belki full Call of Duty oynarız. Belli olmaz. Şöyle bir oynayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar ben tamamen kendim oynuyorum. Çok zor oldu bunu öldürmek ya. Şöyle inelim. Şşt, hayırdır bakalım. Şşt, şşt, şşt. Lan hayırdır sen? Ve öldük. E, olabilir, oyundur. Gidelim bakalım. Operatör becerisi geldi. Hayırdır? Böyle bir vuruş yok. Şöyle kutumuzu da atalım. Boşuna attım. Hayır. Güm. Hmm, tersi gitti. Gidelim bakalım arkadaşlar şöyle. Seni de temizleyelim. Olmadı. Dürbünü açmadım çünkü. Dürbünü açmayınca olmuyor arkadaşlar. Tutturamıyorsunuz. Şöyle devam edelim. Şurada adam. Oha. Nereden vurdu ki? Hmm. O zaman şöyle seni her seferinde mermi yeniliyorum. Böylece hazırlıksız yakalanmıyoruz. Kaymayı yapmayı bil sen mi biliyorsun? Şöyle kayılıyor. Depar atarken arkada adam var.
Ya nasıl oldu? Adam ışınlandı. Arkamdan koşuyordur olabilir arkadaşlar. Şöyle molotof kokteylimizi alalım. Şöyle atalım. Şimdi bakın kolayca ölüyor onlar. Ölmüyor da canı azalıyor. Ya bu ne arkadaş? Oy. Tamam, bunu biliyorum. Onun için binaların içinde dolaşmamız lazım. Sen istedin bunu. Bıçağımı alayım. Saklanayım şöyle. Bir şey oldu. Gel bakalım buraya. Bunu burada aldık ve oyun bitti arkadaşlar. Kazandık. <laughs> Mağlubiyet bir sayıyla kazan kaybettik arkadaşlar. Bu bölümde yenildik. Neyse bir el daha atacağım. Kaç dakika oldu ya video? Mağlubiyet görüyorsunuz adamı. Onlar kazananlar. Acemi asker beş. beşiz şu anda. Devam et. Çık. on yedi öldürme yaptım. Yani ben iyi oynuyorum ama bizim takımlar, bizim takımdakiler iyi oynamazsa oyunu kazanamayız arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şunu bir şöyle yapalım. Oo. Acemi asker beş, Acemi asker dört, üç, iki ve beş. Şu arkadaşlar bu gözlüğü ikiye alamadım ben. YouTube'dan da videosuna baktım ama bulamadım. Neyse belki yaparız ya da böyle de güzel ama. Phoenix Ranch sevdiğim bölgelerdendir. Seç. Bu da karşı takım gerilla takımı. Şöyle ben her zaman baş, başlarken sıkarım. Başladığımızı bildirmek için. Ben bu adamı yalnız bırakmayayım. Ne oldu?
Tek kalmaktansa bizimkilerle savaşayım daha iyi. Çünkü arkadaşlar tek kalınca üç dört kişi geliyor birden. üç dört kişi gelince de haliyle bakın bunun gibi işte. Hile mi bu? Bakalım nasıl vurmuş. Hmm, silah güçlü desem. Neyse, pompalı vardı benim. Kafadan al alabilirsiniz anca. Gördüğünüz gibi görüş mesafesi gayet iyi. Grafikleri yükseltmeyle alakası yok. Görüş mesafesini çoğaltacaksınız. Yine kafadan. Kafadan olunca gayet kolay alabilirsiniz. Haydi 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 haydi. Seni öldürmeden bir yere gitmem. Şunu da aldık. Kulaklık çıktı. Şöyle devam edelim. Şöyle atalım. Oy. Lan. Allah. Şöyle bir şuraya kutu alalım. Olmadı. Şuraya alalım. Tepesinde durmamamız lazım. Ne oluyor? Gel de oraya, öl öl. Lan oğlum onlara sıksanıza. Şimdi bizim bu şeyimiz herkesi, nöbetçi silahımız herkesi öldürecek. Ses geliyor, isabet sesi. Gel bakalım kardeşim sen. Operatör becerisini aldık. Ölüm makinesini. Bakın adamı tarıyor direkt. Yine headshot gitti. Oha. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Adamı iyi öldürdük. Fena öldürdük he. Devam edelim. Elimdeydi de çıktı.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkada adam mı var? Yok. Burada çıkabilir. Tahmin ettiğim gibi. Gayet güzel. Sen ne yapıyorsun lan orada sen? Neyse. Arkadaşlar şöyle gidelim. Şuraya atalım kutumuzu hemen. İyi aldım he. Allah. Adam orada eğilmiş mi? Yine boşuna. Adama gelir diye düşündüm ama yanlış. Şöyle saldırı şeyini alalım. Kullanalım şimdi. Güm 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 güm. Bakın izleyin. Görüyorsunuz arkadaşlar o bölgeyi. Patlıyor habire. Oraya patlama emri verdim. <laughs> Yani hava desteği. Şey, bende öyle bir güç var. Yani güç dediğim, siz de alabilirsiniz onu. Bıçağı alalım sana. Sana bıçağı sokarım size. Ya kaçmasanıza. Ya maç bittiği için bir şey yapamıyoruz. Yoksa onların arkadaşlar ne güzel öldürecektim. Ve zafer. Görüyorsunuz son ölüm kamerası. Bizim arkadaşın ölüm kamerası. Ben oradayım. Ben oradayım işte. Bıçakla gezen bendim biliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada videomuza son ver- veriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.